Ben Caner. Beraber Ee, Modern Combat beş oynuyoruz ve hmm, Facecam'li geldi nedense anlamadım. Bu kayıt programında hmm, yeni bir şey mi var onu da bilmiyorum yani. Neyse. Biz oyunumuza başlayalım. <clears throat> Abi. Bu niye gözüküyor? Şuraya alayım. Şuraya. Tamam arkadaşlar. Böyle duruyor. Şu an zaten hmm, ben ne oynasam demiştim. Aklıma da bu geldi. Ben de bunu oynayayım dedim. Ee, tamam. Ee, evet. Başlıyoruz. Şimdi bildiğiniz üzere bilmiyorsunuzdur, ilk, ilk defa oynamıyorum. Oyunu önceden oynuyordum. Zaten bu oyunu önceden oynuyordum. Sonra sildim bir nedenden. Depolama mı yoktu öyle bir şey. Sildim sonra geri yükledim abi. İşte şimdi oynuyoruz. Ben bu bölümü geçmiştim. Nereye koşacağım? Neyle koşuluyor? A, B, C, C, D, F, G. Döndüm arkadaşlar. Troll. Hadi abi şunu değiştirelim. Ne? Ne bakıyorsun? Nereye gideceğim şimdi? Buradan nasıl geçeceğim? Buradan geçilmiyor. Abi hayır. Düşün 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 düşün. Düşün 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 düşün. Silah değiştirmek istiyorum. Bu silah ayar gibi. Bacaklarına bacaklarına. Kulaklarına kulaklarına Joker. Joker sen kimsin? Rox'u nerede tanıyoruz? Ben bir hemşireyim. Lan. Düşün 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 düşün. Öl. Ölsene lan. O kadar vurdum salağa. Nereden vuruyorsun lan? Kesin oraya.
Ana bizim adamı vurdum ha. Yok lan ben vuramam ki bizim adamı. Nasıl vurayım? Salak beni vuramıyor. Gel lan. Evet şu ölsene. Heh evet. Bu nasıl? Uf tamam. Değiştirmem abi. Bundan başka. Bu nasıl? Kötü. Bu güzel abi. Lan. Ta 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 ta. Uf, headshot çaktı. No scope. No scope. Lan adamı öldürdünüz lan. Lan sizi var ya. Oğlum siz kimi öldürüyorsunuz lan? Canım lan benim. Şaka şaka. Bu mu daha iyi? Sen çarptı. Of bu da sert vurur ha. Yok abi bu. Lan. Ne oluyor lan? Ben bitmiş ağzına sıçayım. Öl. Lan ölmüyor. Ça ça ça. Headshot. Boom headshot. Headshot yedi. Bu nasıl? Daha iyi. Oh! Lan Phoenix. Ben iyiyim, çıkışa git diyor. Uf kıçına kıçına. Lan headshot. Uf uf. Taradım adamın beynini. Beynini taradım onun. Bu ne abi? Nice. Sharptech. Yok abi en iyisi bizimki.
Şimdi ben nereye gideceğim? Buradan gidemem herhalde. Uuu, ölüyorum. Lan nasıl? Abi kamera niye böyle çekiyor? Yakın mı çekmem lazım? Ya yakın durayım. Abi sen de o kadar da şey değilmiş. Bam. Vurdum. Ondan vurayım. Al vurdum bundan. Yes. Al bir daha vurayım. Lan lan lan. Lan oğlum bak bak beni kızdırmayın ha. Beni tararım ha. Ta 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 ta. Headshot. Oh, kafa vuruşu yaptım. Yok abi, hayır hayır. Bir yoktum da. <clears throat> Tekmele. Aduket.
Rue, Gilman, Venice. Here. Rue, Gilman, Venice.
Lan adam ne biçim kaçtı? Bak headshot'ı göreceğim. Hmm. Lan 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 lan. Ölsene lan. Lan. Oğlum adam ölümsüz çıktı vallahi diyorum. Ölmemesi. Ba. Lan ölsene hayır. Oğlum o kadar sıkıyor mu? <laughs> Adam düşecek. <clears throat> Bitti lan.
Neyse. Neyse arkadaşlar arkadaşlar. Hmm. Modern Combat beş. Modern Combat beş oynadık. <clears throat> Arkadaşlar bugün oynadık ve bu videoyu kaç like bekleyelim? Hmm. Ben bu videoya biraz like bekliyorum söylemeyeceğim. Just like bekliyorum yani. Hmm. Görüşürüz. Bye bye.